İlber Ortaylı'dan AK Parti Genel Başkan Yardımcısına. Habertürk TV canlı yayınında Profesör Doktor İlber Ortaylı Atatürk ve Vahdettin tartışmalarına değindi. Ortaylı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'e tepki gösterdi. Ortaylı, Fatih Altaylı'nın sunduğu Teke Tek programında soruları yanıtladı. Murat Bardakçı'nın da konuk olarak yer aldığı programda İlber Ortaylı, geçen yıl Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'a yönelik Twitter'dan "Suriye'den gelenlere sordum. Diyorlar ki ilk olarak bizden önce gelenler geldikleri yere gitseler, biz de yol yordam öğrensek, sonra biz gitsek" ifadelerini kullanan AK Partili Mustafa Şen'i eleştirdi. Bu ifadeleri küstah ve edepsizlik olarak nitelendiren İlber Ortaylı, konuşmasında bu tam bir küstahlık ve edepsizliktir. Bir siyasi partinin yetkili otoritesi bunu söyleyemez dedi. Bu sırada araya giren Murat Bardakçı ve Fatih Altaylı, Ortaylı'nın asıl konuya gelmesini istedi. Öte yandan programda Murat Bardakçı kendisine mal edilen Atatürk'ü Vahdettin Kurtuluş Savaşı için gönderdi sözlerini de yalanladı. Konuşmasının kesildiğini söyleyen Bardakçı sinirlenerek Atatürk'ü Vahdettin gönderdi aptallığını, saçmalığını bana mal etmeyin ifadelerini kullandı. Konuşmasının kesildiğini belirten Murat Bardakçı, ahlaksızlık etmeyin, konuşmayı kesmeyin dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.